Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu defa listemizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı boyunca karşılaştığı ve onu en çok üzen dokuz olay üzerinde duracağız. Peygamberler de birer insan olduğuna göre onların da beşeri duyguları vardı. Kimi zaman sevinir güler, kimi zaman üzülür ağlarlardı. İnsan fıtratı gereği bu duyguların peygamberlerde de olması gayet normaldir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Efendimizin beşeri duygularına birçok kez yer verilir. Örneğin Furkan suresi yedinci ayetinde Mekkelilerin bu duruma ilginç bir itirazına işaret edilir. Yine onlar dediler ki, bu ne biçim peygamberdir ki? Bizim gibi yemek yiyor ve çarşıda pazarda geziyor. Ona kendisiyle birlikte uyarma görevi yürütülen bir melek indirilseydi ya. Yukarıdaki ayette Mekkelilerin Peygamber Efendimizin beşeri yönüne şaşırdıkları görülüyor. Evet, o sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamberdi. Ama bir insandı. Aynı surenin yirminci ayetinde peygamberlerin beşeri özelliklerine haiz bir birey olmasına şaşıranlara cevaben, senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlerde de hiç şüphesiz yemek yerler, çarşılarda dolaşırlardı buyurulmaktadır. İşte bu gerçeği kavramış bir şair de bir beyit de şöyle der. Muhammedun beşerun lakel beşer, bel huve yakutun beynel hacer. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir insandı ama diğer insanlara benzemezdi. Yakutun değerli taşlar içinde nasılsa o da insanlar arasında öyle değerliydi. Peygamber Efendimiz'i bir eş, bir dost, bir baba, bir birey olarak olaylardan bazıları şunlardır. İşte Peygamber Efendimizin hayatı boyunca en çok üzüldüğü dokuz olay. bir. Sevgili eşi Hazreti Hatice'nin vefatı. yirmi beş yıllık eşi ve yoldaşı sevgili zevcesinin vefat etmesi Peygamber Efendimizin ömrü boyunca yaşadığı en büyük üzüntülerden biriydi. Hazreti Hatice radıyallahu anh Hazretleri sadece bir eş değil, aynı zamanda bir danışman ve zaten az sayıdaki müminlerin Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd gibi manevi annesiydi. Geride bıraktığı dört yetim kızı da üzüntüyü katlıyordu. Peygamberimizin bu üzüntüsü Cebrail'den gelen bir haberle biraz da olsa yatışıyor, teselli buluyordu. Cebrail Allah'tan selam getiriyor ve eşi için cennette bir döşek hazırladığını belirtiyordu. Peygamber Efendimiz ilk eşini o kadar çok severdi ki, ilerleyen yıllarda Hazreti Ayşe sadece Hazreti Hatice'yi kıskandığını itiraf ederdi. iki. Amcası Ebu Talib'in Müslüman olmadan ölmesi.
Peygamber Efendimiz'i nübüvvetin ilk yıllarında azgın Mekkeli müşriklere karşı himaye eden ve ne olursa olsun onun sallallahu aleyhi ve sellem arkasında olduğunu, onu Mekkelilere karşı koruyacağını, kendi işine bakmasını, tebliğe devam etmesini söyleyen amcasının Müslüman olmadan ölmesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi derin bir hüsrana uğratmıştı. Bir yandan himayesiz kalması, bir yandan da çok sevdiği amcasının hidayete ermeden gittiğine şahit olması Efendimiz için esef verici bir durumdu. Halbuki Ebu Talip Efendimiz'e şöyle demişti: Ey kardeşimin oğlu, git ve istediğini yap. Çünkü Tanrı'ya andolsun ki seni hiçbir konuda yüzüstü bırakmayacağım. üç. Taif'te çocuklar tarafından taşlanması. Peygamber Efendimizin kendilerini İslam'a çağırmak ve Müslümanlarla himayeci olmalarını istemek için Taifli liderlere gittiğinde hiç ummadığı tepkilerle karşılaşmıştı. Taif'in önde gelenleri alaycı konuşmuş ve ona inanmamışlardı. Biri peygamberlik için Allah senden başkasını bulamadı mı diye alay ediyor. Öteki sen peygambersen ben seninle konuşmam. Çünkü sen yücesin. Yok yalan söylüyorsan ben yalancılarla da konuşmam diyerek aklınca uyanıklık yapıyordu. Bu da yetmezmiş gibi dönüş yolunda Taifli çocuklar Peygamber Efendimiz'i ve evlatlığı Zeyd'i taşa tutmuş, onları yaralamışlardı. Üzüntü ve yorgunlukla kendini bir bahçeye atabildiğinde orada Ninovalı bir köle ile karşılaşmış ve onun Müslüman olmasını sağlamıştı. Bu Peygamber Efendimiz için ufak da olsa bir teselliydi. Hicretin onuncu yılında olan bu üç olaydan ötürü İslam tarihçileri bu yıla hüzün yılı demişlerdi. dört. Hazreti Hamza'nın şehit edilişi. Uhud'da, Uhud'da, Hamza nerede Uhud'da, yandı yüreğimin bağı. Hamza nerede Uhud'da? Bu ve bunun gibi birçok ağıda ve edebi esere konu olan kahramanlık ve seccat timsali Hazreti Hamza'nın Uhud Savaşı'nda şehit edilip naaşına gösterilen insanlık dışı muamele Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi derinden etkileyen bir başka olaydır. Hazreti Hamza'ya reva görülen bu iğrenç muamele karşısında duyduğu üzüntü ve sinirden şöyle demişti: Şimdiye kadar hiç böyle sinirlenmemiştim. Gelecek sefer eğer Allah bana Kureyşlilere karşı zafer verirse onlardan otuz cesede aynı şeyi yapacağım. Fakat sonra şöyle bir ayet indi. Eğer ceza verecekseniz size ceza verilenin misliyle ceza verir. Ve eğer sabrederseniz andolsun bu sabredenler için daha hayırlıdır. Nahl suresi yüz yirmi altıncı ayet. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz önce ettiği yeminden geri dönmekle kalmayıp cesetlere zarar verilmesini de yasakladı. beş. Reci vakası.
Adal ve Karra kabilelerinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek Müslüman olmak istediklerini belirtmeleri ve kendilerini dini öğretmen üzerine muallimler istemeleri üzerine on bir sahabenin bu kabilelerle doğru yola çıkarken bir komploya kurban gitmelerine Reci hadisesi denir. dokuz sahabe orada şehit düşmüştü. İkisi ise Hubeyb ve Zeyd esir alınarak Mekkeli müşriklere satıldı. Onlar da kısa sürede asılarak şehit edildiler. on bir arkadaşının hain bir pusuya kurban gitmesi Efendimiz'i çok üzmüştü. altı. Biri Mauna olayı. Reci vakasına benzer bir olay olan biri. Mauna olayında irşat ve tebliğe davet edilen kırk ya da yetmiş kişiden oluşan, hepsi Sufa ehlinden olan sahabe grubu Amir ve Süleymanoğulları tarafından şehit edildi. Seçkin ve kıymetli sahabelerin hunharca katledilmesi Efendimiz'i derinden etkiledi. Öyle ki Enes bin Malik, Resulullah'ın biri Mauna'da şehit edilen ashaba yanıp üzüldüğü kadar hiçbir kimseye hiçbir şeye yanıp üzüldüğünü görmedim der. İbn Sa'd Tabakat. yedi. Hendek Savaşı kaçırılan birkaç vakit namaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları bir savunma savaşı olan Hendek Savaşı sırasında mücadelenin amansız ve çetin geçmesinden dolayı öğle, ikindi ve akşam namazlarını kılamamışlardı. Bu çok üzücü bir durumdu. Çünkü ne olursa olsun namazdan feragat edilmemeliydi. Bu durum Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi o kadar üzmüş ve sinirlendirmişti ki beddua etmekten kendini alamamışlardı. Onlar nasıl güneş batıncaya kadar uğraştırıp bizi namazımızdan alıkoydular. Allahu Teala da onların evlerini karınlarına ve kabirlerini ateş doldursun. sekiz. İfk hadisesi. Beni Kurayza kuşatmasından sonra eve dönüş yolunda Hazreti Ayşe'nin yolda düşürdüğü gerdanlığını aramaya koyulunca kervandan geri kalmıştı. Oradan geçmekte olan Safvan adlı sahabe Hazreti Ayşe'yi devesine bindirip kervana yetiştirdi. Fakat münafıklar bunu yanlış anladılar. Hazreti Ayşe'ye pis bir iftira attılar. Medine bu olayla çalkalanmaya başlamıştı. Peygamber Efendimiz bu iftiradan dolayı çok üzüntülüydü. Fakat sonra gelen ayet işi açıklığa kavuşturmuş ve bunun açık bir iftira olduğunu belirterek buna inanan Müslümanları kınamıştı. Bu olay da Nur suresi on bir, on beş ve on yedinci ayette geçiyor.
dokuz. Sevgili evlatlarının çocuk yaşlarda ölmesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkek çocukları İbrahim, Kasım, Abdullah ve kız çocukları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm daha Efendimiz hayattayken çocuk yaşta vefat etmişlerdi. Her baba gibi o da muhtelif zamanlarda ölen çocukları için üzüntü duymuş, onlar için bol bol Allah'a dua etmiştir. Bu olayın farklı bir boyutu da müşrik ve münafıkların bu acı olayla bile vicdansızca bir koz olarak kullanıp Peygamberimize ebter, soyu kurumuş demeleridir. Üç ayetlik Kevser suresi bu olayı konu edinir ve asıl ebterin müşrik ve münafıklar olduğunu bildirir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, esen kalın.